Herkese merhabalar arkadaşlar. Göz çevresi kırışıklıklarını yumuşacık yaparak açacak, göz altı morluklarını giderecek, göz altı torbalarını ve göz altında kuruluk varsa onlara da etki sağlayacak, göz çevresindeki kılcal damarların görünümünü de azaltacak bal kremi ile karşınızdayım. Ben Tülay, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bal kremimizi hazırlamadan önce bu kremi kimler kullanamaz ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hamile olanlar, emziren anneler ve kan sulandırıcı ilaç kullananlar için bu krem uygun değil. Onu da belirtmek istiyorum kremi hazırlamadan önce. O zaman hemen kremimizi nasıl hazırlıyoruz o aşamaya geçelim. Bal kullanacağız kremimizde. iki tatlı kaşığı balı tabağıma ekliyorum. Balımı ekledikten sonra bir tatlı kaşığı da at kestanesi yağı ekliyorum. Ve dört beş damlayı geçmeyecek kadar da papatya yağı ekliyorum. üç malzeme birbiriyle özleşene kadar en az iki üç dakika kadar karıştırıyorum. Videoda görüldüğü kıvamı alınca krem yapımı tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Çok basit hazırlıyoruz ve inanılmaz etkilere sahip bu kremi kullanmadan önce alerji testimizi yapıyoruz ve gönül rahatlığıyla uyguluyoruz. Bu krem aynı zamanda varislere de uygulanabilir. Vücudunuzda kılcal damar çatlaması olan bölgelere de uygulayabilirsiniz. Yüzünüzde başka kılcal damar çatlaması olan yerler varsa oraya da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. At kestanesi yağı cildimiz için oldukça faydalı bir yağ arkadaşlar. Özellikle kırışıklıklarda, varis görünümünde, kılcal damar çatlamalarında at kestanesi yağı cildimizde kan akışını hızlandırıyor. Ee, sizlere yakında at kestanesi yağı evde nasıl yapılır onun videosunu da hazırlayacağım arkadaşlar. Bal kremimizi hazırladık. Şimdi uygulama aşamasına geçelim. Parmak uçlarıyla pıt pıt dokunuşlarla göz altına ve çevresine uyguluyoruz. Sonra masaj yaparak cilt tarafından kremin emilimini sağlıyoruz. yirmi dakika kadar bekletip yirmi dakika sonra yıkıyoruz. Anında yumuşak, gergin hisler yaşıyoruz arkadaşlar. Bu hisler yıkama sonrasında da devam ediyor. Düzenli kullanımda göz çevresindeki sorunlardan kurtulup kusursuz göz çevresine sahip oluyoruz. Akşamları uygulamak daha iyi sonuç verir. Fakat gündüz de uygulanabilen bir krem bu. Her uygulama öncesinde kremi tekrar karıştırmamız gerekiyor. Eğer cildimizde aşırı kırışıklık varsa her akşam uygulayabiliriz ve bu kremi bitene kadar kullanabiliriz. Göz çevresi sorunları adına umarım faydalı bir video olmuştur. Unuttuğum bir detay varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Farklı içeriklerle yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.